Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle bugün araba pasta cilası nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce arabamızı güzelce hiç toz şekli kalmayacak şekilde güzelce yıkıyoruz. Toz parçası kalırsa pasta yaparken yaptığınız pasta makine kaputu çizer. Ben Duo'nun likit pastasını kullanıyorum. Çizik giderici. İlk önce yapacağımız yüzeyi belirliyoruz. Hemen bu yüzey şu şekilde. Daha sonra makinemizin üstüne belli bir oranda pasta döküyoruz. Ben krem pasta kullanıyorum. Daha sonra pastamızı güzelce yayıyoruz yapacağımız bölgeye. Ben biraz yoğun yapacağım. Arabanın ön kaputu bayağı çizik. Hemen şöyle güzelce yayayım. Daha sonra en düşük devirde pastamızı gerçekleştiriyoruz güzelce yayarak. Bunu elle de yapabilirsiniz. Bastıra bastıra oval şekilde. Hani şu şekilde bastırarak oval şekilde sürekli aynı bölge uygulaya uygulaya yayabilirsiniz. Daha sonra tekrar pasta cila makinemin bir orta kademesini alıyorum. Üçüncü kademesine ve tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir düzey oldu. Bu şekilde. Daha sonra ben biraz da bir kat daha yapacağım tabii. Bayağı kötü olduğu için yüzey. Bunu yaptıktan sonra tekrar şöyle güzelce bezimize siliyoruz. Çünkü pastayla cila tozları arabaya zarar veriyor eğer temizlemezseniz. Şöyle güzelce sileyim hemen. Evet, şimdi zeminimiz aslında hazır değil. Ama ben daha sonra size göstermek amaçlı yaptığım için hemen cilaya da geçeyim. Daha sonra yine ben Dio'nun parlaklık koruyucu silikonlu cilasını kullanıyorum. Yine uygulayacağım yüzeye güzelce döküyorum.
Daha sonra uyguladığım bölgeye güzelce yaydırıyorum. Siz bunu bez yardımıyla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü zararlı biraz. Ben elimle yapıyorum fakat iyi bir şey değil. Hemen şöyle güzelce yaydıralım. Evet, şöyle güzelce yaydırdık. Ve bunu birazcık belli bir süre beklemeye bırakıyoruz. Sıcak havalarda 10 dakika falan bekleseniz yeterli. Soğuk havalarda daha uzun süre beklerseniz daha iyi olur. Evet, cilamız kurudu, böyle parmak izi kalmayacak şekilde kurudu. Yani böyle yaptığınızda hemen kayboluyor toz şeklinde. Hemen makinemizi tekrar çalıştırıyoruz. Ben elle yapmanızı daha çok öneririm. Elinizde bu şekilde hani güzelce bastıra bastıra yine oval elips şeklinde yaparak tekrar devam edebilirsiniz. Hemen ben makinemle hızlı hızlı yapayım. Ben size göstermek amacıyla yaptım. Normalde aslında bir araba ortalama bir gün sürüyor. Ben sadece göstermek amaçlı yaptım. Aslında ilk pasta cila yaparken sulu 2000 zımpara ile normalce arabanın üstüne güzel zımparalıyorum. Kalıntıları götürmek için. Daha sonra kil kullanıyorum. Üstünde kalan giden işte parçacıkları vesaireleri almak için. Yani şu şekilde gösterebiliriz. Şöyle yakınlaşalım istersen kamerayla. Gördüğünüz gibi yaptığımız bölge şu şekilde. Yapmadığımız bölge burada. Gördüğünüz gibi şöyle kazıyım. Benim amacım hani göstermekti. Normalde detaylı bir pasta cila yapmak için ilk önce 2000 sulu bir zımpara yapılması gerekiyor. Üstündeki hareleri alabilmek için. Sonra hare giderici kullanılması gerekiyor. Kil uygulaması vesaire yapılıyor. En sonunda işte ona göre seramik kaplama yapmak isteyenler için de seramik kaplama yapılabiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.